Merhaba AMarkets'in değerli müşterileri ve ortakları. Bu yılı bizimle birlikte geçirdiğiniz için hepinize teşekkür ederiz. iki bin yirmi yılı hepimiz için zorluklarla dolu bir yıl oldu ama birlikte bunların da üstesinden geldik ve finansal piyasalarda yaptığımız işlemlerden çok iyi sonuçlar elde ettik. Yeni yılda da yeni kazanç seviyelerine ulaşacağımıza hiç şüphemiz yok. Önümüzdeki boğa yılına hazırlanmanız için beş Ocak'a kadar geçerli olacak yeni yıl kampanyamız Boğa Trendini Yakalamayı sizlere sunmaktan mutluluk duyuyoruz. Bu eşsiz fırsattan yararlanmak için açıklamadaki bağlantıyı kullanarak daha yüksek lot iadesi ve işlem bonusu alabilirsiniz. Küresel piyasalarda güncel kalmak ve yeni işlem fırsatlarından haberdar olmak için AMarkets Türkiye YouTube kanalına abone olmanızı ve günlük analitik videolarımızı kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyoruz. Videolarımızın yorum kısmına analiz edilmesini istediğiniz pariteleri ve aklınıza takılan tüm soruları hiç çekinmeden sorabilirsiniz. Ben ve diğer analistlerimiz her birine teker teker cevap vermeye özen gösteriyoruz. Bizimle birlikte olduğunuz için tekrardan teşekkür ediyor ve iki bin yirmi bir yılının hepimiz için mutlu, sağlıklı ve kazançlı bir yıl olmasını diliyoruz. Görüşmek üzere.